Teknoloji geliştikçe tedavilerde tedavi yöntemlerinde yerini almaya devam ediyor. Zaten tıptaki tedaviler kendini bu şekilde güncelliyor. Vajinismusla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Vajinismus tedavisinde biliyorsunuz ki vajina içerisindeki kasılmaların gevşemesi planlanıyor. Peki teknoloji sayesinde bu kasılmalar ölçülebilir mi? Gevşemeler ölçülebilir mi? Bu kasılma ve gevşemelere müdahale edilebilir mi? Hastaya kasma ve gevşeme öğretilebilir mi? Şimdi elimde teknolojinin şematize edilmiş hali, belli aralıklarla kasılmalar kontrol altına alınmış, belli aralıklarla gevşemeler kontrol altına alınmış. Bu sadece bir şematize hal, teknolojiyle ilgili vermek istediğim bir grafiğiydi. Şöyle yapılıyor. Vajina içerisinde yerleştirilen özel ince cihazlarla önce vajina içerisindeki kasılmalar ölçülüyor. Bakılıyor. Gevşeyebiliyor mu, gevşeyemiyor mu, kaç milisaniyede gevşiyor, nasıl cevap veriyor. Bundan sonra bir harita çıkarılıyor. Bu haritadan sonra hastaya uygun dakika ve dozlarda ufak titreşimler veren teknoloji sayesinde vajinal kasların kabaca gevşemesi sağlanıyor. Tabii ki vajinismus tedavisi bu tek başına kullanılan bir yöntem değil. Bundan öncesinde ve sonrasında kullanılan farklı modaliteler olabiliyor. Sadece bu teknolojinin gelmiş olduğu yeri göstermek üzere yapmış olduğum bir videoydu. Herhangi bir firma ya da marka ile ilgisi yok. Gördüğünüz gibi sadece teknolojiden bahsediyorum. İnanıyorum ki benim gibi bu işe gönül vermiş meslektaşlarım da çok çok kıymetli tedaviler kullanıyorlar. Çok çok kıymetli tedaviler yapıyorlar ve hastaların yüzlerini güldürüyorlar. Bu bizim için, hepimiz için çok mutluluk verici bir şey. Çünkü vajinismus gerçekten insan ilişkilerinde, evliliklerde büyük çatırdamalara, sorunlara sebep olabiliyor. Teknolojinin geldiği noktayı sizlerle paylaşmak istedim.